Değişim zamanında şimdi konuğumuz bizlere eşlik edecek. Boya Sanayicileri Derneği Başkanı ve Akçalı Boya CEO'su Akın Akçalı Değişim Zamanında konuğumuz. Efendim öncelikle hoş geldiniz yayınımıza Akın Bey.
Hoş bulduk Şafak Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Elbette boya sanayini konuşacağız ama az önce sanayi üretimi verisinin detaylarını aktardık. Yıllık bazda %16.6'lık bir artış söz konusu. Dilerseniz önce sanayi üretim verisini değerlendirelim. Sanayide faaliyet gösteren efendim bir şirket olarak ve aynı zamanda boya sanayisinin de derneğinin de başında bir isim olarak son gelen veriyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şafak Hanım, ben bunu Türk sanayicisinin başarısını olarak görüyorum. Çünkü Türk sanayicileri proaktif kriz yönetimini çok iyi bilen kişiler. Ve bunun sayesinde özellikle pandemi döneminde sanayide hiç frene basmadık. Tam gaz devam ettik. Ve bunun da neticesinde büyük bir ihtimal dünya ortalamasının üzerinde bir büyüme kaydetti sanayiciler olarak. Aynı şekilde boya sektöründe de 2020 yılını yaklaşık %28 gibi bir tonajda büyümeyle kapattık. Cirosal anlamda da %35. Bu da gerçekten gurur verici bir büyüme bizim için.
Evet efendim, şimdi biraz daha açalım aslında bu büyüklükleri. Şimdi boya sektörüne baktığımızda aslında pandemi öncesinde son yıllarda özellikle 2017 ve 2019 aralığında biraz daha sektörün zor bir dönemden geçtiğini takip ettik. Hatta bazı boya şirketleri el değiştirdi. Peki özellikle şimdi bu son birkaç yılı ve pandeminin etkisini de ele alalım. Nasıl bir görünüm söz konusu? İlk 4 ayı da artık geride bıraktık. Hem son yılları hem de 4 aylık tabloyu bizimle paylaşabilir misiniz?
2018'in dediğiniz gibi 2018 yılının Temmuz ayındaki dövizdeki dalgalanma ertelenen ihtiyaçların başında boya işleri geliyor. Kurdaki dalgalanma ile beraber inanılmaz bir frene basıldı ve boya sektörü bayağı bir durağına geçti. Fakat daha sonra pandemide biz Mart ayındaki başlayan pandemi dalgasıyla bayağı çekindik boya sektörü olarak. Gene ilk ertelenenlerin başına gelecek diye. Fakat bu böyle olmadı. İnsanlar evde kalınca evlerini güzelleştirmek için, birincisi sağlık için, ikincisi hayatlarını renklendirmek için, üçüncüsü de streslerini atmak için evlerini boyadılar. Hem insanlar kendi evlerini boyadılar. Bu şekilde bir daha farklı bir pazar doğurdu. Daha farklı bir pazar büyüdü daha doğrusu. Do it yourself dediğimiz pazar büyüdü. Hem sağlığın öne çıkması, insanların hijyene önem vermesi antibakteriyel boyaların kullanımını arttırdı. Bu tüm dünyada da aynı şekilde böyle bir büyüme kaydettik.
Şimdi özellikle tabii pandeminin etkisi ve beraberinde getirdikleri var. Bu dünyadaki pazara da yansıdı. Hatta dünyadaki boya pazarının 600 milyar dolar büyüklükte olduğunu biliyoruz. Peki Türkiye'nin buradaki payını arttırmak için hem dernek hem sektör burada neler yapıyor? Pandeminin etkilerini fırsata çevirmek için de yeni yol haritaları söz konusu mu sektörde?
Doğrudur. İhracatla ilgili çok güzel Ticaret Bakanlığımızla çalışmalarımız var. Yurt dışında lojistik merkezleri açacağız. Tekrar gururla söylemek istediğim bir başka nokta ise 2020 yılını ihracatta da boya sektörümüz %10.6 büyümeyle 112 milyon dolarla kapattı. Orada da ihracatta da gene çok başarılı bir yıl geçirdik. Devletimizin verdiği yurt dışında gerek lojistik merkezleri gerek navlunlarla ilgili büyük destekleri var. İnşallah ihracatımızı çok daha büyüteceğimizi düşünüyorum gelecek yakın zamanda.
Şimdi efendim ihracatı özellikle arttırmayı planladığınızdan söz ediyoruz. Şimdi özellikle son dönemde tabii ithal girdi tarafına da bakmakta fayda var. Kimya sanayisi içerisinde şimdi boya sanayi konumunu güçlendirmeye çalışıyor. Tabii kimya dediğimizde de burada ithal girdi oranlarının da aslında boya sanayinde yüksek olduğunu biliyoruz. Bunu azaltmak için çalışmalar yapılıyor mu? İthal girdi oranları özellikle pandemi döneminde değişiklik gösterdi mi?
Çok doğru bir noktaya değindiniz. İthal girdiler kimya sektörü için inanılmaz yüksek oranlarda, yaklaşık %60, %70 oranlara kadar, hatta %80'e kadar çıkan oranlar var ham madde tarafında. Az önce söylediğimiz gibi Türkiye'deki sanayiciler kadar dünyadaki sanayiciler proaktif kriz yönetemiyorlar. Ondan dolayı ham maddede büyük bir sıkıntı oldu. Bu bağlamda da hükümetin aldığı yeni politikalarda, yeni teşviklerde ithal ürünlerin ikamesini üretecek tesislerde hibe modeli çıktı. Bu şunu anlıyoruz, yurt dışında getirdiğimiz bir ham maddeyi yurt içinde üreteceksek buna direkt hükümetimiz hibe destekleri veriyor. Yani yakın dönemde yurt dışından getirdiğimiz ham maddelerin belli bir bölümünü Türkiye'de üretmeye başlayacağız inşallah.
Bu da tabii sektöre ivme katacak önemli başlıklardan biri. Aynı zamanda değil mi, ihracat hedefini de büyütecek adımlardan biri olacak. Peki bu arada ihracatı tarafına baktığımızda orada 100 milyon doları aştığını takip etmiştik. Az önce siz de aslında verilerden bir nebze bahsettiniz. Biraz daha açalım isterim. Buradaki yükseliş trendi devam edecek mi? Özellikle tedarik zincirini hep salgın sürecinde konuştuk ve konuşmaya da devam ediyoruz. Tedarik zinciri dediğimizde sektörde nasıl bir görünüm söz konusu?
Bu artışın devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü Türkiye gerçekten kimya sektörünün tamamı, kimya sektörünün alt kırılımında boya sektörü 5. sırada yer alıyor ama bugün baktığımız zaman ülkemizde kimya sektörü ihracatı en yüksek, cirosal anlamda en yüksek ihracat yapan ikinci sektör. Bu sektörde ham madde girdilerinin yerli üretimine kayması katma değerimizi de arttıracaktır. Ülke ekonomimize daha büyük katkılarda bulunacağız.
Bunun haricinde ihracatla ilgili dediğim gibi hükümetimizin vermiş olduğu URGE projeleri gibi, uluslararası rekabeti geliştirme projeleri gibi projelerimiz var, desteklerimiz var. Bunlarla yakın zamanda ihracatımızı artıracağımızı düşünüyoruz. Çünkü kimya olarak biz Türkiye'de çok ileriyiz. İnovatif çok güzel ürünler üretiyoruz. Bugün baktığınız zaman antibakteriyeller olsun, VOC, sıfıra yakın ürünler üretip tüm dünyayı satabilecek konuma geldik.
Peki Akın Bey, şimdi özellikle hibe desteği modelinden de söz ettiniz. Peki bu modelden yararlanabilecek kaç şirket şu anda faaliyet gösteriyor? Türkiye'de özellikle boya sanayisi dediğimizde aktif olarak faaliyet gösteren kayıtlı üretici sayısı nedir? İstihdam tarafından da biraz bahsedelim.
Boya üretimine baktığımız zaman bizim 2018 sonunda yaptığımız araştırmada 350 tane yerli üreticimiz var. Daha doğrusu Türkiye'de imalat yapan 350 fabrikamız var. Bununla beraber yaklaşık 25 bin civarında direkt birinci olarak çalışan personel istihdam var. Buna bağlı olarak ama 300 bine yakın dolaylı olarak da istihdam sağlandığını görüyoruz sektörümüzde.
Bilmiyorum, bunu sohbet gösterir. Efendim Akın Bey, şimdi aslında burada tabii ki istihdama da katkı sağlayan, aynı zamanda yeri geldiğinde ekonomiye de aslında ekonomiyi okuyabilmek adına da önemli sektörlerden biri. Çünkü hem sanayi tarafına atıfta bulunabilecek verileri içeriyor. Bir yandan tabii inşaat sektörü ve oradaki faaliyetler yine boya sektöründe yakından ilgilendiriyor. O yüzden de aslında tüm sektörün girdilerine de bakmakta fayda var diye düşünüyorum. Hatta siz bunu bir araştırmaya da dönüştürdünüz. Bununla ilgili son dönemde yine tüketicinin de nabzını tuttuğunuz bir araştırma yaptınız. Boya Sanayisi Derneği olarak, Boya Sanayicileri Derneği olarak biraz da ben şimdi o araştırmaya da değinmek isterim. Çünkü dikkat çekici sonuçlar da var. Örneğin buradaki araştırmanın detaylarına baktığımızda şöyle bir detay ön plana çıkıyor. Daha önce külfet olarak görülen evi boyatma süreci şimdi keyif ve eğlenceye döndü. Bir aktivite olarak görünüyor. Buradaki verilen cevaplar sizleri efendim mutlu etti mi? Sektör adına özellikle yol gösteren cevaplar ve sorular da söz konusuydu. Biraz bize aktarabilir misiniz araştırmanın detaylarını?
Kesinlikle öyle. Araştırmalarda şu çıkıyor. Bir kere öncelikle kadınlar evin boyanmasına karar veriyor. Rengine kadınlar karar veriyor. Daha sonra uygulama eşlerle beraber ya evler kendi kendine yerine boyuyorlar ya da profesyonel uygulayıcılara tutuyorlar. Fakat pandemi döneminde insanlar evlerine başka birilerini çağırmaktan biraz çekindiler. Daha sonra burada büyük bir etkileşim söz konusu oldu. İnsanlar evde boya yaptıkça bunun ne kadar eğlenceli olduğunu gördü. Bununla, bu sefer komşuları etkileşti ve onlar boyamaya başladılar. Ve bu şekilde baktığımızda evlerini kendi kendine boyayan kişiler toplam boya tüketiminde %70 gibi bir yer aldı. Bu normalde bizim Türkiye'deki evlerimiz 7 yılda bir boyanıyor yaptığımız araştırmalara göre. Ama burada insanların kendilerinin evleri boyamasıyla beraber bu 7 yıllık sürenin 4 yıla 5 yıla ineceğini görüyoruz. Tabii burada şöyle bir şey daha oluştu. İnsanlar evlerini kendileri boyarken çocuklar da bir merakla boya yapma isteği doğdu. Burada da hobi boyaları öne çıktı. Hobi boyaları öne çıkınca ne yaptı? Çocuklar kendi eşyalarını, oyuncaklarını, duvarlarını, camlarını boyadılar. O yüzden bir de hobi boya sektörü 2020 yılında inanılmaz bir büyüme kaydetti. %100'e yakın. Tabii orada da hobi boyalarıyla alakalı da üzerine basarak söylememiz gereken nokta insan sağlığına uygun N71-3 sertifikalı ürünlerin tercih edilmesi çok önemli. Bu ürünlerin tercih edilmesinin sebebi çocuklarda herhangi bir alerjik problem yaratmıyor. Çocuklar bu boyaları herhangi bir şekilde ağızlarına, dillerine değdirseler bile herhangi bir zehirli madde içermediği için hiçbir problem olmuyor. Bu noktada hobi boyalarında özellikle N71-3 sertifikasının araştırılmasını herkese tavsiye ediyorum.
Peki burada tabii inovatif ürünler de ön plana çıkıyor, yeni ürünler de geliştiriliyor. İşte hobi boyaları ve orada işte çocuklar için daha zararsız olan boyalardan bahsettiniz. Şimdi bir de antibakteriyel boyalar da var değil mi? Bunlara da ilgi arttı.
Antibakteriyel boyalar son yaklaşık 5 senedir piyasada olan, Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanan bakterilerin öldüren boya çeşidi. Özellikle pandemi döneminde çok öne çıktı. Özellikle mutfakların nemli alanların çok olduğu, mantar ve küfün oluşabilecek yüzeylerde antibakteriyel boyalar kullanılarak buralarda bakteri üremesinin önüne geçildi. Dünyada yapılan araştırmada da özellikle pandemi döneminde boyaların tüketiminin tamamen antibakteriyele doğru kaydığını görüyoruz. Bu arada tabii boyalarımız iki çeşittir. Bir solvent bazlı boyalar, bir su bazlı boyalar. Bu bahsetmiş olduğumuz antibakteriyel sağlıklı ürünler daha çok su bazlı ürünler. Bugün dünyadaki boya tüketimine baktığımız zaman özellikle dekoratif tarafta %70'i su bazlı, %30'u solvent bazlı. Solvent bazlının tüketimi ise baktığımızda eğitim seviyesinin daha düşük olduğu ülkelerde kullanıldığını görüyoruz. Yani insanlar bilinçlendikçe önce su bazlıya geçiyor, arkasından antibakteriyel tarafa geçiyor.
Peki bu arada sprey boya ve sprey ürünler de aslında son dönemde sektörde ağırlık kazanan, özellikle evde farklı faaliyetlerde bulunmak isteyen kadınlar için de ön plana çıkan ürünler arasında yer alıyor. Pazarda önemli derecede peki pay almaya başladı mı sprey boyalar?
Evet, bu da zaten bizim sektör, firma olarak, Akçalı Sprey olarak liderliğini yürüttüğümüz bir konu. Son yıllarda hobinin artmasıyla beraber sprey boyalara ilgi de çok arttı. Bununla ilgili hatta biz ilk konsept mağazamızı açtık. Bir hobi mağazası, içeride 500'den fazla ürün çeşidi var. Sadece hobi üzerine. Yüzlerce renk çeşitleri var. Hobi tarafında çok kolay uygulanabildiği için, eşyalarınızı çok rahat yenileyebildiğiniz için sprey pazarı günden güne de büyüyen bir pazar oldu.
Evet, özellikle dünyada böyle bir akım var değil mi? Eski ürünlerini ya da eski eşyalarını atma, boya, yenile. Herhalde bu akımda pazarı büyüten önemli gelişmelerden biri oldu.
Tabii bu esasında bir taraftan da sürdürülebilirliği de bir etkisi oluyor. Çünkü eşyaların atılması, bunların geri dönüşüme girmeyip hurda olarak kalması, o süreci de daraltmış olduk dolaylı olarak.
Peki Akın Bey, dilerseniz bir de yaz aylarına da değinelim. Hani artık işte Mayıs, bahar aylarıyla birlikte o bahar temizliği dediğimiz dönem başladı ve yazın Mayıs-Haziran dönemi dediğimizde de aslında boya dönemi olarak da adlandırılıyor. Evler işte temizleniyor, yaza hazırlanıyor. Bu süreç pandemide geçen sene çok değişiklik göstermiş miydi? Haziran'da yine pazarın böyle bir hareket içerisine girmesini bekliyor musunuz?
Biz bekliyoruz zaten ilk çeyrekte çok başarılı başladı bu senede. Tam rakamlar çıkmadı ama benim tahminimce yaklaşık geçen seneye nazaran gene %10'luk 15'lik bir büyümeyle 2021 yılına başladık. Demin söylediğim gibi etkileşimden dolayı artık insanlar kendi evlerini daha fazla boyuyorlar. Tabii bu arada ustalarımızın da hakkını yememek lazım. Onlar da inşaatlarda ve boş mekanlarda boyalarını yapmaya devam ediyorlar. Bu süreç bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum çünkü tekrar söylüyorum, artık boya temizlik meselesi değil, sağlık meselesi olarak önümüze çıkıyor. Burada da eski boyaların üzerine antibakteriyel boyalar kullanılarak sağlığımızı bir nebze daha fazla korumaya çalışıyoruz. Çünkü şöyle düşünelim, biz pandemi döneminde herkes vitamin alıyor, maske takıyor, bir şekilde duvarları da kendilerini korumaya alması lazım. Bunu da antibakteriyel boyalarla sağladığımızı söyleyebilirim. Çünkü antibakteriyel boyaların üzerine gelen bakteriler buradaki boyaların özelliğiyle ölüyorlar. O şekilde söyleyebiliriz.
Peki Akın Akçalı, çok teşekkür ediyoruz efendim aktardıklarınız için, yorumlarınız için.
Diyorum Şafak Hanım, bu vesilenizle tüm Türk halkının başta A Para ailesi olarak herkesin Şeker Bayramı'nı kutluyorum. Herkese selamlar, saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de sizlere şimdiden iyi bayramlar diliyoruz efendim. Görüşmek üzere. Sağ olun. Değerli izleyenler, Değişim Zamanı'na devam ediyoruz.